Her şeyleri gördü gözlerim. Hiçbir şeyler yapamadık biz. Bize arabaları çıkartın diyorlar. Arabaları kenardan çekin diyorlar. Canlarınızı kurtarın, evlatlarınızı kurtarın demediler. 5 dakika içinde ben onların hepsini çıkartıp alırdım. Dere taşmış onu bile demiyorlar.
Kaçıncı katta oturuyordunuz?
Beşinci kat.
Beşinci.
Tamamen imarkarlık var.
HES patlamış onu bile söylemiyorlar.
Yani belediyenin yukarıdaki baraj patlamış.
Oradan ileriden gelenler biliyor. Derenin çok şiddetli geldiğini herkes biliyor. Bize evi boşalttırmıyorlar. Herkes bilenler tahliye etmiş bizim.
Bakın burada olmuyor. Sadece arabalarınızı çayın kenarından alın deniliyor.
Arabayı ben niye çekeyim?
Neden arabanızı alın diyeceğinize çayın kenarındaki evdekiler binaları boşaltın.
Ben çocuğumu çıkartayım evden. Allah'ım ya bunlara mı Yok.
Binalarınızı boşaltın. Yukarıdan tehlike geliyor, sel geliyor. Neden denmiyor?
Peki kaç saat kaldınız dışarıda hanımefendi? Kızlarınız...
11.30'da 12'ye doğru bize araba geldi. Anlamadım ne diyor diye bir daha dinledim. Arabaları çekin belki taşabilir diyor çay. Çay normalde zaten yağmurda yükselen bir çaydı. Hiç olmamış.
Siz dışarı çıktınız, ne kadar süre sonra bina çöktü?
Çok kısa bir süre sonra. Yok, bina öyle değil.
Hayır. 12'de başladı, ben çıktım. O taşma anı 12'de başladı. Akşam 5.30'a kadar, 6'ya kadar biz hep yukarıdan istedik evimizi.
Anons yapıldıktan sonra bir saniye canım.
Çocuklarıma el salladım üst kattan.
Belediye
Allah'ım alacağım dedim.
Balkondalar mıydı?
Balkonda eve giriyorlardı, balkondalardı. Hepsi bakıyordu, bize el sallıyorduk.
hanımefendi, belediyenin araçları dur yavrum.
Bina yeni çökmez dediler bize. Sular gidince kurtaracağız dediler.
Belediyenin araçları buralarda geziyorlar. Diyorlar ki saat 12 12.30 arası araçlarınızı buradan alın.
Ay Allah. Allah'ım Allah'ım.
Yukarıdan diyorlar sel felaketi olabilir. Ama sadece araçlarınızı alın diyorlar. Dere taşabilir diyorlar. Eşim arabasını oradan alıp arka sokağa, şu üst tarafa, yani bizim binanın arka tarafını götürene kadar binanın önü komplesi oluyor.
Aa, ben niye arabayı alayım ki? Ben çocuğumu alırım.
Bina yeni çökmez mi dediler?
Ben dönüşte eve girecektim. Herkes öyle diyor. Eski binalar duruyor baksanıza buralarda. En önce bizim bina çöktü. 3 yıllık bina.
Bina 5 saat sonra çöküyor. 5 saat sonra, 5 saate kadar hiç kimse gelmiyor.
5 saate biz müdahale etmediler. Biz 5 saatte ben oralarda yırp.